Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesit olarak ilk bakış videosuyla karşım sizlere. Oyunun öncelikle yapımcı firmasına buradan teşekkür ederim. Sunum oyun ürün anahtarını gönderdikleri için diyelim. Ee, karşınızda Super Puzzled Cat ile beraberiz. Yani Türkçesi Süper Bulmaca Kedi Lady'si. Evet ve başlıyoruz. Böyle bir bulmaca kedi lady'simiz var. Kedi lady, lady'simiz neyse. Böyle bir şey. Ne yapacağız bakalım. Civ civ zıplıyor kedi lady'si. Gördünüz mü? Nasıl kedi lady'si? Ha. Anda şekila bulmaca. Bu ne? Z. İleri seviye. Adil değil. Endişelenme geç. Ee, geriye dönüş yapabilirsin diyor. Kedi lady'si ilerliyor. Ee, kaydet ve yükle. Gerek yok ki. Ha, tamam çözdüm. Oraya klon gibi bir şeyimizi bırakıyoruz ve o klon sayesinde oradan kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Güzel mekanikmiş. Mesela bakın şimdi. Ve oradan başlayalım, gördünüz mü? Haha, güzel mekanikmiş bu, sevdim. Ee, komple sıfırlamak istiyorsan da şey yaparsın diyor. Gerçi buradan başlatıyormuş. Tamam, okey. Anladım anladım. En sonki klonu bıraktığınız yerden ilerliyormuş kedi lady'si. Tabii gördünüz mü? Nasıl kedi lady'si var? Böyle bulmaca, bulmaca lady'si çözüyor. <laughs> Çünkü bulmaca lady'si de ondan. E, A. O. Ha, direkt basar basmaz uçuyormuş. Kedi lady'si. Piu, uçuyoruz. A. <laughs> Civ civ. <laughs> Atlaması çok hoşuma gitti. Kedi lady'si. Hadi uçalım lady'm. Hop dur. Ha, basıp e, şey de yapabiliyorsun. Ne yaz, e, nedense bozuk paraları hiç toplamıyorum. Direkt yumakları alıp geçiyorum. Çünkü biz bir kedi lady'siyiz. Aa, bu ne? <laughs> Sakız. Evet, çok iyi. Ciklet çiğneyip <laughs> mekaniğe bak, çok iyi. Ay, çok sevdim ben bu oyunu. <laughs> Hmm. Ne yapacağız şimdi bunu? Hop. Kedi lady'si. E nasıl gideceğim ben oraya? Hmm, dur. Mekaniği kullanmayı unuttuk ki, doğru. Bir dakika, aklıma şimdi geldi. Dur. Kedi lady'si. Hmm. Civ civ. Burada dur bakayım. Klonumuzu bıraktık. Sonra buraya gir gel. Aha da bitti. Bitmedi. Çaktırmayın. Neyse, o sakızı almadan geçsek nasıl olur? Parkur mekanikleri. Hoppa.
Cıp cıp. Aa, orada da mı varmış? Kedi lady'si. Hop. Zıp. Ha, böyle çözerim işte. Bulmaca lady'si böyle çözülür. Bilir misiniz? Su kaçışı derken. Anam! O ne? Su geliyor. Hayır kedi lady'si. Cıv cıv. Zıpla. Zıp zıp lady. Zıp zıp. Hop. Roket. Roketi alalım. Jet paketini. Hop. Dur. Kedi lady'si. Oba. Oba kedi lady'si. Hop oradan da alacağız. Oba uçacağız. Yumağı alacağız ve ilerleyeceğiz. Oyun çoksa biliyor musun? İki defa R'ye basarsan bütün kayıtları geri alırsın. Ha, sıkıştın mı? Ee, geri al diyor sadece. Okey. Kedi hayaleti mi? O neymiş? Kedi lady'si söylemedin sen bize. Kedi hayaleti ne demekmiş kedi lady'si? Ciklet olalım bir. Bu neyse? S. Oo. Platformdan e, içinden geçebiliyormuş o. İyi. Kedi lady'siyle platformdan hop. Aa, tutturamadım. Dur bakayım oraya klon bıraksak nasıl olurdu? Şöyle bırakalım. Onu alacağım. Dur bir dakika kedi lady'si. Ama şimdi ee, nasıl yapacağız? Şuraya bırak. Hmm, S. Aa, yakaladım. Kedi lady'si yakalar. Ee, kauçuklaştırılmış jet paketi derken hop. Ha, çözdüm. Hop. Bıyık. Lan bastım ya. Aa, yanlış tuşa bastım. Tamam. Ciklet olacağım sonra uçacağım. Aa, patladı. Hayır kedi lady'si. Hayır. <laughs> Yanlış yaptım. Dur. Öl bakayım. Dur. S. Hop. Aa. Kedi lady'siyle uçarım ben. Uçamadı. <laughs> Şuraya kolon bırak da. Dur. Kedi lady'si nereye gidiyorsun? Ha. Boink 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 boink. Hop. Ha, yakaladım. Gördünüz mü nasıl çözdüm bulmacayı? Bir adet altın par bozuk para buldun. Kedi dükkanında harcayabilirsin. <laughs> Aa, bomba cat mi? Bomba kedisi. Oo, neymiş bu? Neymiş bu? Ha, direkt patlatıyor. E de. De gidi de yanlış. Dur bakayım. Sıfırla. Kedi lady'si. Şuraya koy bakayım bombayı. Hmm. Bam. Ee, nasıl yapacağız? Yok. Aa. E, nasıl yani? Dur bakayım.
Nasıl yukarı çıkacağız ki? Dur komple e, sıfırla. Hmm. Benim bir şekilde yukarı varmam lazım. Bir video durdurması. Geldik, videomuz yaklaşık altı dakika oldu. Bir saniye şöyle bir e, su içmek istiyorum. Bir dakika. Hı. Bir yudum aldık. Okey. Şimdi bu kedi lady'si ne yapacak? Nasıl bulmaca lady'sini çözecek bu kedi lady'si? Hmm, bunu bir düşünelim bakalım. Kedi lady'si nasıl çözecekmiş bu bulmaca lady'sini? Şimdi bir yerden patlatacağım ben bunu da. Şuradan patlat bakayım kedi lady'si. Ee, yok böyle değil. Miu miu. Şuraya çıkamıyoruz ama ya. Ya benim bir şekilde yukarı varmam lazım ama. Bir dakika. Şurasını niye çatlak gösteriyor? Bu bir şey olabilir mi acaba? Hmm. Kedi Lady'si yardım et bakayım Kedi Lady'm. Nasıl gideceğiz oraya Kedi Lady'si? Şuraya mı patlatsa acaba? Çok mu saçma olur ki? Çok saçma olur o. Nasıl şey yapacağız acaba? Acaba. Abi nasıl olacak ya? Ee, şuraya klon bıraksam. Kedi Lady'si orada bir dursa. Hmm, buraya da bıraksam. Ama istediğim gibi olur mu ki ya? Bir şekilde bir şey yapmam gerekiyordu. Ne yapacağım? Aa buldum. Sıfırla. Umarım düşündüğüm olur. Babayı oldu. Olmadı ki. Hayır. Kedi Lady'si yardım etmiyorsun ama. Yardım eder misin Lady'm? Neden yardım etmiyorsun? Baba oraya bir koydum bakayım. Hmm. Ee, ama onu nasıl alacağım bu sefer? Onu alamam ki. Lady'si. Hmm. Cü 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 zıplıyor, bir şeyler yapıyor. <laughs> Eylemeyince herhangi bir hareket yapmayınca böyle dans ediyor. Kedi Lady'si. <laughs> Hop. Ama dur bakayım ya. Şuraya koyduk ettik de. Ee, aklıma bir şey geliyor ama. Aa, zıplayamıyor ki. Aa, kendim de ölüyormuşum. Hmm. Kedi Lady'si ne yapacağız? Şuraya patlatayım bari, ne bileyim, salak salak.
Ya benim bir şekilde yukarı çıkmam lazım. Ya da onu nasıl alacağım abi ya? Sıfırlasana şunu. Komple sıfırlasana. Heh. Ya bunu buraya koymanın bir, koymasının bir sebebi var büyük ihtimalle. Durup dururken koyacağını zannetmiyorum ya. Şuradan patlat. Ya da dur bir dakika, anladım galiba. Şurayı bir patlatır mısın? Değmeseydik iyiydi ona ya. Ee, şuradan patlat. Dur buradaki ise. Hmm. Yok gene olmadı. Tam düşerken bomba bıraksam. O da olmuyor ki. Hayır hayır, kedi lady'si. Nasıl çözeceğiz bu bulmacayı? Anca miu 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 diye zıplıyorsun kedi lady'si. Olmaz ki böyle. Değildim benim. Harbiden nasıl patlatacağım ben burayı ya? Alo. Alo alo alo. Ha, beynim durdu değil mi? Bulmaca Darksiders'ta falan filan olsaydı hadi neyse bulmaca adam çözerim de. Bu biraz <laughs> garip geldi. Alışık değiliz. Alışık değiliz, alışık değiliz. Normalde bulmaca oyunlarını çok severim ama <laughs> bu biraz garibime gitti. Şuna atlasam. Yok abi. Buraya koydum mu? Dur bakayım. Hayır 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 hayır. hayır. Tüh, baga soktum. Aradığımız şey bu olmamalı bence. Bunları veriyorsa bir sebebi var yani. Havaya koysam ne kadar patlatıyorsun? Hmm, gene iyiymiş. Tam şuradan patlat bakalım. Dur, ee, çok gitmemesi adına şöyle yapsam. İşe yarar ama düşündüğüm gibi olur mu ki? Kedi neyse. Hayır. <laughs> Bu da olmadı. Taktik işe yarıyordu ama yani düşünceme göre. Ya burayı patlatınca komple gidiyor ki şöyle yapsam.
Hmm. Şöyle vursam. Hayır. İstediğim gibi olmadı. Ee, şöyle yapsam. Heh. Ha ha ha. Ama istediğim gibi olur mu? Oldu vallahi. He he. Peki düşündüğüm şey olur mu? Dur dur dur, yanlış yaptık. Kedi lady'si. Hey, çözdüm. yüz elli defa deneyişte çözdüm ama olsun bu. Şimdi e, hop hop. Aha. Kolaydı kedi lady'si. Bu ne? Kedi bir kediye dönüşür. <laughs> Böyle o kediyi gördünüz mü? Nasıl geçti benim kedi lady'm? Baba. Haydi olmadı kedi lady'si. Hop. Dur. Burada dur bakayım. Heh. Nasıl yani? Ee, yok ki. Nasıl yani ya? Zıplayabiliyor muydum ki? Az zıplayabiliyoruz. Vay, kedi lady'si. Kedi kedi oldu. E nasıl gidecek? Dur bakayım. Anam, bekleme süresi varmış. A, balık. Balık yakaladım. Ee, unuttum ya. Hop, balığı da yakalarım. Dört kedi lady'si. Hı. Tamam. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. Yani anladığınız üzere kedi lady'siyle bulmaca lady'ler çözüyoruz. Benden şimdilik bu videoluk bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.